Arzu, bizim bahçedeki masanın ayakları sallanıyor. Hadi gel koşup tutalım.
Ben geldim hayatım. Dilek.
Aa, hoş geldin hayatım. Ah.
Ya bıktım böyle çalışmaktan. Bugün de eve erken geleyim dedim.
Ne işin var senin bu saatte evde?
Bu Arzu ile birlikte çıkan adam kim?
Ee, <clears throat> sıhhi tesisatçı.
Sıhhi tesisatçı. Takım elbiseyle mi çalışıyor?
Adam işine saygı duyuyor.
Peki sen niye böyle giyindin?
Adam takım elbiseyle gelmiş. Eşofmanla mı çıksaydım karşısına?
Bu çiçekleri de o mu getirdi?
Ha?
Ne zamandan beri tesisatçılar tamir için gittikleri eve çiçek getiriyorlar?
Ay sana söyleyeceğim ne zamandır söyleyemiyorum kızarsın diye. Ya biz böyle eve işte tesisatçı, sucu, tamirci çağırıyoruz ya. Sürekli çiçek getiriyorlar Arzu'ya. Ve hayranlarıymış hepsi. Ne yapayım?
Dilek, benim esas takıldığım bu değil biliyor musun?
Ha canım. Neye takıldın hayatım?
Ya deminden beri elin tesisatçısı ile ilgili abuk subuk sorular soruyorum. Ya sen de Faruk nedir bu ahiret soruları diye sormuyorsun. Niye?
Ama hala soru soruyorsun Faruk. Aa, nedir bu ahiret soruları canım lütfen.
Ya siz bu çocuğa dinozorların insan eti yediğini söylemediniz mi?
Dilek, bu çocuk kim?
Aa, ama hala soru soruyorsun Faruk. Nedir bu ahiret soruları lütfen?